Evet, şimdi turnuvamız başlıyor birazdan. Ben kazanırsam bu arada abone falan vermiyoruz. Ee, Kerim Sezer veya ben kazanırsam e, abone vermiyoruz. Çünkü ikimiz düzenledik turnuvayı. E, bu sekiz kişi kazanırsa onlardan bir tanesine vereceğiz. İkimiz kazanırsak yok. Şimdi herkes hazır versin. Verdiler de. Evet, elimi fazla mikrofona koymamaya çalışıyorum. İnşallah sıkıntı olmaz. İzleyici de olabilirdik de yirmi beş abone çok olduğu için kendimiz savaşacağız. Kazanırsak abonelerimiz gitmesin diye savaşıyoruz. Bu arada Carl aldım. Niye aldım bilmiyorum. Öyle karakter seçmedim. En son oynadığım karakter Carl'dı. Bu arada Brawl Stars diyorum ben ama sanırım Brawl Stars diye deniliyor herhalde. Ama Brawl Stars deyince de sonundaki L okunmuyor. Evet, şunun Game Master sıkıştı. Şu Spike'ı alayım ben. Bu arada ben bodozlama full dalacağım. Aldım. Alamadım yükü. İnşallah ben kazanırım. Kerim Sezer de kazanır inşallah. Büyük ihtimal ben kazanacağım. Yüküm fazla ama bilmiyorum. Evet, bir Crow da gitti. Evet, aldı beni. Tomar yedi yüz elli üç aldı. mister Beyaz Kuzu, Tomar ve e, Game Master T V kaldı. Evet. İnşallah Beyaz Kuzu çıkar. Oo, Beyaz Kuzu çıktı. Evet. Beyaz Kuzu çıktı, e, kazandı. O da benim kardeşim. Evet. Şimdi evde bağırıyordur herhalde. Kardeşim kazandı. Ona ben yirmi beş abonesini vereceğim. Ulan ya. Vermezsem bir şey olur mu acaba? Evet, kardeşim kazandı. Şimdi bu, e, bu arkadaşları atıyorum. Bakalım gelemeyenler varsa katılsın.
Yok, tam bu kadar kişi herhalde. Ee, kazanan Beyaz Kuzu oldu. Kardeşim oldu kazanan. Ee, ona abonesini vereceğim mecbur. Bu kadardı. Ee, <clears throat> her yüz abonede veya e, canım istediği zaman Brawl Stars turnuvası yaparım. Bu arada Kerim Sezer'e de abone olmayı unutmayın. Ee, bu kadardı. <clears throat> Beyaz Kuzu hayırlı olsun, Beyaz Kuzu'nun abonesi. Bay bay.